Bireysel sertifikalar nasıl oluşturulur? Sertifika oluşturma sürecine başlamadan önce sertifikanızın tasarımını ve içeriğini belirlemeniz gerekmektedir. Bunun için Ayarlar menüsü kullanılır. Bireysel sertifikalar için ayarlar. Bireysel kullanıcılar adına sertifika oluştururken şu adımları takip edebilirsiniz. Ayarlar menüsüne gidin ve Bireysel Ayarlara tıklayın. Gördüğünüz ayarlar ile sertifikalarınız tamamen özelleştirebilirsiniz. Başlık, sertifikanın ana başlığını girin. Örneğin Katılım Belgesi. Başlık, Font, başlık yazısının ince mi kalın mı olacağını belirleyin. Logo, sertifikaya eklemek istediğiniz bir logo yükleyin. Logo şekli, logonun konumlandırmasını ve şeklini belirleyin. Unvan, eğitmen, yetkili veya sertifika sahibinin unvanını girin. Unvan font, unvan yazısının ince mi kalın mı olacağını belirleyin. Metin, sertifikada yer almasını istediğiniz açıklamayı girin. Metin font, metnin yazısının ince mi kalın mı olacağını belirleyin. Metin hiza, metnin hizasını ayarlayın. Eğitmen adı, sertifikayı veren kişinin adını girin. Eğitmen adı, font eğitmen isminin yazı stilini belirleyin. Sertifika QR kodu, QR kod ekleyerek dijital doğrulama sağlayabilirsiniz. Şablon seç, sertifikaya uygun bir arka plan şablonu seçin. Bu ayarları tamamladıktan sonra, Bireysele özel bölümünden Excel yükle alanına giderek sertifika sahiplerinin bilgilerini içeren Excel dosyasını sisteme yükleyebilirler. Elinizde bir Excel dosyası yok ise örnek dosya indir butonuna tıklayın ve sistemin sunduğu şablonu indirin. Açılan Excel dosyasındaki gerekli alanları doldurun. Dosya yükle butonuna tıklayarak doldurduğunuz Excel dosyasını sisteme yükleyin. Yükle butonuna basarak işlemi tamamlayın. Daha sonra yine Bireysele özel bölümünden Sertifika oluştur butonuna tıklayarak sertifikalarınızı oluşturabilirsiniz. Oluşturulan sertifikaları PDF formatında indirebilir, dijital olarak paylaşabilir veya anında anında yazdırabilirsiniz. Demo talep etmek için WhatsApp hattımızı kullanabilirsiniz. 0530 702 32 00.